İkra Deniz. İkra Deniz, sen dolma yemeği yapıyor musun? Nasıl yapıyorsun? Defne, sen yapabiliyor musun?
Ben bazen don e, pilavı koyuyorum. E, ondan sonra böyle yapıyorum, böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Sarıyor, sıkıyorum, sarıyorum.
Oo, çok lezzetli. Ya Sıla sen? Sen yapmayı bilmiyor gibisin. Bilmiyor musun?
<laughs>
Aa, ablası yapıyor.
Evet.
Senin ablasının adı neydi?
Ben, benim Eylül.
Ha. Eylül. Eylül çok güzel yemek yaptığını söylüyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Mısır falan da yapıyoruz.
Ha?
Tuz patlatıyoruz.
Mısırdan mı patlatıyorsunuz?
Tuz, mesela tuzu ben getiriyorum.
Ben de patlatıyorum.
Ee, o mısırlardan ben buluyorum. Annem yok diyor ama ben her yeri kurcalayıp tabii ki bulabiliyorum.
Anneme yardım ediyorum ben de.
Sen annene yardım ediyor musun?
Anne, annem, annem oruç diye yemek, annemize yemek hazırlıyoruz ve ondan sonra ben de hemencik sofrayı kaldırıyorum annem görmeden.
Patates.
Vay, o zaman sen de büyümüşsün. İkra.
Ben de büyüdüm. Benim annem ve babam yemek yiyordu.
Evet.
Ya sonra annem masayı toplamayı unuttu.
Evet.
Ya, o toplamayı unutmuşken ben topladım masayı. Tabakları yıkadım.
Aa, Sıla da büyümüş. İkra, sen nasıl yem... Dur.
Ben de anneme yardım, yardım etmek istiyordum. Annem de izin vermedi.
Ama sen büyük abla oldum artık demedin mi?
Benim, benim annem, benim annem görmeden ben yıkadım. Annem odada yatıyor.
<gasps> Aa, İkra ne diyor Sıla ablam?
Odasında ne? Şimdi ne konusundan?
Şimdi e, çocuk yetiştirme konusundan bahsedeceğiz Eylül Hanım.
Çocuk nasıl yani?
Yani kardeşinin olmak nasıl bir duygu?
Kardeş olmak biraz kötü, biraz hiç. Beni çıldırtmak derdi. Telefonu elimden alıp bir yerlere telefonu ama şu aldı yine
Ağlıyorum sürekli. Sonra gel.
Nasıl ağlıyorsun bir göster önce. Nasıl senin ağlaman nasıl göster bakalım, Eylül onaylasın.
sevmiyor.
Hı mi diyor. Bak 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 düşeceksin, yavaş. Yavaş. Şimdi
Abla olmak hem iyi hem kötü. Keşke en küçükleri ben olsaydım.
abin ne diyor bu konuda?
Abimin bu konuda düşünmeleri çıldırtıyor.
Abimle benim ablamı eskiden gülüyordu o bir şey yapıyor.
Annemi çıldırtıyor Sıla. Ondan sonra beni çıldırtıyor, telefonu alıp gidiyor saklıyor, zorla buluyorum.
<gasps>
Oyunlarımı dağıtıyor. <laughs>
Oyunları da mı siliyor yoksa?
Ya bilmiyorum ki.
Abi iyi akşamlar. Video kamera çekiyorum abi. Dur aman düşersin. Nereye gidiyorsun? İkra neredesin?
İşte ondan sonra
Aa, buradaymış. İkra saklandı arkadaşlar, görüyor musunuz?
gördüm orada çünkü.
İkra'yı göremiyorsunuz şu an.
Orada.
Aa, İkra seni buldular babacığım. Aa, yavaş.
<laughs>
Çok hızlı koşuyor. Yavaş.
Aa, şimdi senin arabana geç. Amca ben şuradan geç.
Neredeymiş bu? Aa, İkra'yı bulduk yine.
Ya buradaymış. Anne yıka.
Nereye gidiyorsun?
İkra. İkra.
E, koş, nereye gidiyorsun? Ama arabalara sürtünme. Aa, buradaymış. Aa, yine buldular. Yine buldular. Seni hemen bulabiliyorlar. <laughs> Abi iyi akşamlar. Aa, Sıla ablasıyla Defne ablası İkra ile birlikte oynaşıyor.
Aman aman aman. Bak bu şişe.
Oo, çok güzeller.
Ama bu atlet.
Çok güzel.
Ama bunu Halil dayım aldı bana.
Halil dayısı aldı. İkra, İkra'yı kim aldı? İkra'ya da annesi aldı kızlar.
Evet. Benim de annem pazardan gelirken bana pembe bir e, şey aldı.
Kötüyüm. Oh.
Neydi? Pembe bir pantol.
Pembe pantolon mu aldı? Ama biz senin üzerinde hiç onu görmedik.
Ben de pembe.
O evde vardı.
Onu e, ben de
Aldım. Bir yere giderken sen mi aldın?
mesela pazara giderken
Baban mı aldı, annen mi aldı? Annen mi aldı, baban mı aldı?
annem de bir kere pazar, annem de bir kere pazara gideyim, annem evde eksik eşyaları aldı.
Babamın. Annenle baban mı aldı?
Öyle mi?
Pazardan eksik eşyaları unutmayacağım. Liste alacak ablam.
O akşam...
Sıla'nın oyuncak zamanı geldi. Evet, oyuncak zamanım benim oyuncak zamanım bitmedi.
Dur. Bitmedi mi daha?
Evet, benim de ama İkra çok oyuncak istiyor mu?
İkra oyuncağı istiyor. Bebeklerini seviyor İkra.
<laughs>
Sizin bebeğiniz var mı kızlar?
Benim
Benim var. Benim de var.
Adları ne peki bebeğinizin?
Ee, ben adını şey Pembiş koydum adına.
Pembiş mi koydun?
Evet. Benim ben lan kaldırıma çarptım.
Sen ne koydun?
Benim bir tane e, popi, popiçim var.
Popiç mi onun adı?
Evet.
Aa, Popiç. İkra'nın bebeğinin adını biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Aa, bulduk İkra seni. Seni Sıla ablam buldu.
Patlamış top olmamıştı.
Evet.
Ama. Ya ama ama ama. Ama. Ben tekrar oynuyorum. Sakın üstüne sürme elleri.
Evet, ellerimizi temiz tutuyoruz.
Mikrop bulaşabilir.
Ellerimizi temiz tutmamız lazım.
Ben ben eve gidince yıkayacağım elimi.
Evet. İkra, senin bebeğinin adı ne? Beren miydi?
Beğen. Biliyordum ben ne olduğunu.
Nereden biliyordun?
Biliyordum. Ben de biliyorum.
İkra ne yapıyorsun? Neden koşuyorsun?
Bilmiyorum mı çalışıyorum? İkra.
İkra oradan geçemezsin ama. Evet.
İkra büyük, oradan biz geçebiliriz.
Aa, Defne ablası, Sıla ablası İkra ile birlikte oynaşıyor.
Bak ben çıkabiliyorum.
Aa, çıkabiliyorsun Sıla.
Ben bir de çıkayım.
Sen de çıkabilir misin?
Ben de çıkabilirim. Ben de ben de ben de.
Çıkacak mısın? Bakalım Defne çıkacak mı? Dikkatli ol Defne. Dikkatli olmalısın. Aa, çıkabildi babacığım.
Ben de ben de.
Sen de çıkamay çıkabilir misin? Ben sana yardım edeyim, ondan sonra çıkabilirsin.
Ana İkra da çıkabildi.
Hoppa. Hoppa.
İkra da çıkabildi.
Evet.
Aferin.
Aa, İkra da çıkabildi. Aferin İkra ya.
Ben düşmesin diye.
Aferin. Yavaş.
Aferin.
Dikkat et.
Benim.
Dikkat et, tamam mı? Aa, Eylül burada.
Bak yine çıkabiliyorum.
Yavaş, dikkatli olun, düşersiniz ama.
Ben de çok oynamak istiyorum. Her zaman çıkabiliyorum.
Her zaman çıkabiliyorsunuz ama dikkatli olmanız gerekiyor, tamam mı?
Aynen, ben çıkabilirim çünkü ben daha çok dikkatliyim.
O evet, Eylül çünkü abla oldu. Sizin başınızda durduğu için dikkat. Bak tek hamlede çıktı, gördün mü Eylül?
Dişleri.
Aa, topu atabilirsin İkra abiye.
Emir attın mı?
Atamadı ama. Koş atma hadi. Koş.
O daha ileri götürüyor ama.
Aa, gitti top.
Sen daha ileri götür. Oo, bismillah.
Durun, dikkat edin. Dik
Gel abilere geri götür. Ben de atladım.
Aa. Aa, Eylül ablalık yapıyor şu an İkra'ya.
Ben dikkatlice atladım oradan.
Çünkü o...
İkram.
Maş yapıyor maş.
Evet. Maç mı yapıyor? Aa, Eylül'e bak. Aa, İkra koş. Dikkat edin, dikkat edin.
Amca bu ne diyor? Şu an. Bu şu an ne diyor?
He?
Bu şu an ne diyor?
Kim ne diyor? Aa diyor. Bağırıyor.
Amca bak elbisem göbeğimi de.
Aa.
Aa, elbisesini çekelim. Aa, göbeği de çıkmış Defne'nin.
Bak ben ne kadar kaşlıyım.
Evet, çok kaslı ya.
Şaka yaptım, kaşlı değilim.
İkra. Ne yapıyorsun arkadaşlarınla? Oynuyor musunuz? Aa, ikisi de İkra'nın yanına oturuyor. Seviyor İkra'yı. Iı diyorlar. Sizin fotoğrafınızı çekiyorum. Bana bakın. Bana bakın bana. Çekiyorum. Hadi İkra bir daha bak arkadaşlarınla. <laughs> Bir daha bir daha kalp yapın hadi kalp.
Hadi bakalım. Kalp çok basit
Kalp yapıyor ve çekiyorum, çektim. İkra'yı koşturuyoruz. İkra gene gitti. İkra hiç yerinde durmuyor.
Abi kaç yaşında?
İki yaşında abicim.
Bizim Afra'dan küçük. Afra'dan on bir aylık, çok tembel. Daha ayağa bile kalkamıyor. Annesi ona yürüme arkadaşı, yürüme arabası aldı ama
Gene mi yürüyemiyor?
tembel, hiç kalkmıyor ki yerinden. Biz yürütünce yürüyor.
Ama biraz daha yaşının büyümesi lazım. Yaşı.
Ayakta duruyor. Ayakta da duramıyor böyle. Bir yere tutundurunca hiç duramıyor zaten.
Baba bak ne yapayım?
<gasps> Ama senin gözlerin çok güzel.
Baba.
Efendim.
<laughs> Ceylin abimler gitti.
Babacığım bunlar ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ama bana verdin babacığım. Bunları üfleyebilir miyim ben? Uç. Sen de üfleyebilirsin. İster misin? Oo, uçuyor. Uçuyor. Arkadaşlarına da göstermek ister misin onu? Arkadaşlarım de.
Hadi ay mı? Bunu ver. Arkadaşlarım.
Arkadaşları bakar mısınız? Arkadaşlar bakar mısınız? Size ne gösterecek? Bakın bakın.
Vay kötü.
Köpük gördünüz mü?
Hadi bizi çek. Ben böyle çekineceğim.
Hadi tamam, çekiyorum sizi. İkra buraya bak. Bak.
Bula ben böyle çekiniyorum. Bula ben.
Hadi. Aa, çok güzel çıktınız. Evet, çok güzel. İkra arkadaşlarıyla çok güzel çıkıyor. Aa, inanmıyorum. Aa, gidiyor İkra, yine gidiyor. Durmuyor bu kız ya. Niye durmuyor bu kız?
Defne koş yakalayacağım.
Yakalayacaklar İkra seni.
Dur lan. Dur.
İkra geliyorlar, yakalayacaklar İkra. İkra, Sıla yakalayacak seni.
Bıraktım arabaya. Yakaladım seni.
Aa.
O bizim araba bu. Yani binebilir.
Binebilir mi?
İzin veriyorum. Küçük çocukların binmesine izin veriyorum.
Aa, şimdi şimdi nasıl sürdüklerine bakacağız Sıla. Dikkat et, tamam mı İkra?
Ama onun eskiden sapı vardı. Koptu sap.
Ona bir tane aslında tahtadan yapabiliriz sap.
Sapı kayboldu.
Ben sapını bulmamız gerekiyor onun. Yoksa düşersiniz.
Şöyle de
Aa, İkra dikkatli ol atına, tamam mı? Düşebilirsin. Ay arkadaşlar bakar mısınız? İkra nasıl ata biniyor? Evet, bu Sıla'nın atıymış eskiden. Küçükken biniyormuş değil mi Sıla?
ayağım
Ya.
Ha?
Ayağım.
Ayağın ne oluyor?
Kullandı.
<gasps> Kumlanmış.
Yandı.
Ben de tanıyorum. Ben arabam da tanıyorum.
Biz daha yeni yani.
Evet. Dur düşeceksin dur. Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Hadi devam et. Küçük çocuklara ablalık yapmayı seviyorum da kendime biraz şey yapmıyorum.
Evet. Çünkü çünkü Aa elli kuruş buldum.
Neden? Çünkü çok yaramaz.
Se- sana vereyim ben o zaman. elli kuruşu al.
<laughs>
Ya, yerde buldum.
Bana da bana da.
Yok, ablaya verdik onu.
Al senin olsun.
Yok yok, ablası sana verdik onu.
Ne zamandır çeyrek için para biriktiriyorum.
Bana da ver.
Üç tane yüz liram oldu.
Baba bana da ver.
Çeyrekten para çeyrek.
Bana da ver baba.
Şimdi
Anne gelsin verecek, tamam mı? <gasps> Aa ne yaptı Sıla? Köpüklerle ne yaptın?
Süper geldi galiba.